Ameliyatlarıyla ilgili yine görsellerimiz var. Hem görsellerimizi bir yandan ekrana alalım, üzerine konuşalım. Ve farklı farklı burun tipleri var. Alalım, görsellerimizi alalım. Şimdi mesela kemikli burun yapılarında, etli burun yapılarında hepsinde farklı farklı mutlaka teknikler vardır ama siz mesela açık ameliyatı mı tercih ediyorsunuz, kapalı ameliyatı mı tercih ediyorsunuz? Bunu birazcık izleyicilerimize anlatabilir misiniz? Ve ikisi arasındaki fark nedir? Bu hekimin ustalığıyla mı alakalıdır? Yoksa tercihiyle mi alakalıdır? Eğer öyleyse niye açık ameliyat yaparlar? Anlamam çünkü izi kalır.
Evet.
Biraz dinleyelim sizi hocam bu konuda.
Kimse burnunun ucunda şu bölgede bir kesi izi istemez.
İstemez. Ama kalır kiminde bakarsınız ameliyatlı dersiniz falan yani böyle minik de olsa.
Evet, kimse istemez. Yani sorun değil. Bütün hangi burun olursa olsun tecrübeli cerrah eğer gerçekten tecrübeliyse, işe hakimse kapalı teknikte her türlü burnu yapabilir. Bu konuda bir kısıtlama yok. Açık teknik daha çok cerrahın ilk yıllarında, meslek hayatının ilk başlarında uyguladığı bir yöntemdir. Zaman içinde tecrübe kazandıkça çoğu cerrah kapalı tekniğe dönerler. Çünkü kapalı tekniğin iz gibi geri dönüşü olmayan bir problemi var. İlaveten kapalı teknikte ameliyat esnasında burnun kontrolünü cerrah yitirebilir. Çünkü ciltle alttaki iskelet doku arasındaki bağlantı kopuyor. Bu çok önemli bir ayrıntı ama yani tehlikeden ziyade cerrah istediği burnu yapmakta zorlanabilir.
Çok da tehlikeli bir şey yani bu o zaman.
Açık tekniğin böyle bir dezavantajı var. Evet.
Evet ve en önemlisi tabii bir yandan da hem böyle bir dezavantajı var. Diğer taraftan da tabii biz aynadaki kısmını görebiliyoruz. İçerideki kısmını sizler biliyorsunuz.
Evet.
Kapalı teknikte iz kalmıyor.
Tabii kesinlikle hiç iz yok. Her şey doğal.
Evet, burun ameliyatlarında kapalı teknikle iz kalmıyor. Bunu da izleyicilerimizle böylelikle paylaşalım.